Eğitimhane'den herkese merhabalar. onuncu sınıf matematik ders kitabı sayfa seksen yedinin çözümleriyle devam ediyoruz. İlk soruya bakalım hemen. Birinci soruda A şıkkı aşağıdaki ifadelerin değerlerini bulunuz. Bu arada bir, iki, üç sorularını yanda verilen f fonksiyon grafiğine göre çözecekmişiz. Şimdi A şıkkının i arkadaşlar maddesinde f eksi üç kaçtır? Şöyle yapıyorsunuz. Eksi üç kaça gitmiş? Bakıyoruz. Eksi üç kaça gitmiş? ikiye gitmiş. Hemen buraya iki yazıyoruz. Sonra e, diğerinde eksi iki kaça gitmiş? Eksi ikinin görüntüsünü şöyle x ekseninde eksi ikiyi görüp y'de kaça gitmiş ona bakıyorsunuz. ikiye gitmiş. Bunun cevabı da iki. Eksi bir kaça gitmiş ona bakalım. Eksi bir arkadaşlar bunun eksi birde gördüğünüz gibi boşluk var şu anda ama burada bakıyorsunuz bir dolu noktamız var. O zaman eksi bir, eksi ikiye gitmiş. Diğerine bakalım. sıfır kaça gitmiş? sıfırın görüntüsü y ekseninde e, grafik y ekseni kaçta kestiyse oraya gider. Yani bire gitmiş. bir kaça gitmiş? Evet, bir bir yere gitmemiş. Yani sıfıra gitmiş oluyor. Y ekseninde sıfıra karşılık geliyor. X ekseni çünkü. E, f üç kaça gitmiş? üçe bakalım. üçün görüntüsü de ikiye gidiyor. Cevabımız burada da iki olacak. Şimdi B şıkkına bakalım. F A eşittir sıfır ise A'nın alabileceği değerler nelerdir? Şimdi sonucu sıfır olması için A yerine kaç yazmalıyız? Yani grafiğin x eksenini kestiği noktalara bakacaksınız. Onlarda bakıyoruz. Şurada bir eksi dört var. Bir de birde kesiyor. Eksi birde kesmiyor. Eksi birde arkadaşlar içi boş bir nokta var. İçi dolu olsaydı orayı da alacaktık. O zaman cevabımız, bunları küme parantezinde yazmak zorundasınız. Çünkü birer eleman alıyoruz. Eksi dört virgül bir diyoruz. C şıkkına bakalım şimdi. F B eşittir iki ise B'nin alabileceği değerler nelerdir? Şimdi ikiye gelen elemanlara bakıyorsunuz. O zaman yatayda iki çizgisinden şöyle yatayda ikiden bir çizgi çiziyorsunuz. Şimdi grafiği nerede kesti? Şurada kesti. Bu kaça geliyor? üçe geliyor. Bir tanesi üç. Yine küme içinde. Bir tanesi eksi üç. Sonra kaçta kesti? ikide kesti. Şurada da eksi iki diyoruz. Şurada e, bir boşluk var eksi birde. Onu almıyoruz. İçi dolu noktalar almak zorundayız. Bir de üçte kestiği için şöyle x ekseninde üçte kestiği için cevabımız üç olacak. C'ye bakalım. F C eşittir bir ise C kaç farklı değer alır? Şimdi e, C'ye kaç verirsek sonuç bir çıkar. Bu sefer birden bir çizgi çiziyorsunuz. Ben şuraları sileyim daha rahat olsun. Biraz karışık oldu şimdi. Temizleyelim daha rahat görebilmemiz için. Ee, burada da şunu yapıyorsunuz. Birden bir çizgi çiziyoruz şöyle.
Yatay bir çizgi y ekseni dik kesecek şekilde. Grafiği kaç noktada kestiyse cevabımız o var. bir, iki, üç, dört. dört noktada kestiği için cevap dört olacak. Arkadaşlar küme içinde yazmıyoruz bunu. Şimdi ikiye geldik. Aşağıda istenenleri bulunuz diyor. Yine bunu grafiğe göre yapıyoruz. Evet, grafiği buraya getirdim daha rahat görmemiz açısından. Aşağıda istenenleri bulunuz. A şıkkında f m eşittir eksi bir ise m kaçtır? Şimdi e, fonksiyonda kaç verirsek eksi bire gider onu soruyor bize. O zaman burada şunu yapacaksınız. Y ekseninde eksi biri buluyorsunuz. Y eksenimiz şurası, eksi biri bulduk. Eksi birin arkadaşlar bu sefer tersten gidiyoruz. X'teki görüntüsüne bakacaksınız. Burada da gördüğünüz gibi cevabımız eksi beş oluyor. Şimdi B'ye bakalım. Ee, N kaç verirseniz üçe gider. Yani f n eşittir üç ise üçe hangi eleman gelmiş ona bakacağız. Bu sefer y ekseninde üçü buluyoruz. dört. Cevabımız burada B şıkkında dört oluyor. Şimdi şurada iç içe fonksiyonlar var. Aslında bunlar bileşke oluyor. Bileşkeyi belki bilmiyorsunuz. İleride göreceksiniz. Ee, önce eksi üçün görüntüsünü bulacaksınız. Eksi üç kaça gidiyor bir bakalım. ikiye gidiyor. Şu parantez içi iki oldu. Bu sefer f ikiyi buluyorsunuz. ikinin görüntüsü kaçmış ona bakalım. iki kaça gidiyor bakıyorum bire. Cevap bir. Sonra F F biri soruyor. bir kaça gitmiş bakıyoruz. bir sıfıra gitmişti, az önce yapmıştık. Bu sefer F sıfırı bulacaksınız bu sefer. iki tane F olduğu için sıfırın görüntüsü y ekseni kestiği nokta oluyor. Bu da bir. Şimdi gelelim üç tane iç içe var. Şimdi önce F üçü bulalım. F üç kaça gitmiş ona bir bakalım. F üç ikiye gitmiş. Burası iki. Bu sefer F F iki olacak. Şurası iki çıktı. Şimdi iki kaça gitmişti? Ona da bakmıştık. bire gitmişti. Burası da bir çıktı. O zaman şimdi F bire bakıyorsunuz. bir kaça gitmiş? sıfıra gitmiş. Çünkü e, grafik birde x ekseni üzerinde. Şimdi bakalım F ikiyi soruyor önce. F ikiyi bulalım. F ikiyi şurada bulmuştuk. bir. F biri soruyor. F biri de burada bulduk. sıfır. Bir daha tekrar tekrar aynı şeyi yapmayalım. Şimdi F sıfırı bulacaksınız. F sıfırda şurada bulmuştuk. bir. Yani grafikten de bakıp yapabilirsiniz tabii ki. Şimdi geldik üçüncü soruya. Üçüncü soruya bakalım şimdi. Şu grafiği buraya yapıştıralım.
Evet. Üçüncü soruda arkadaşlar aşağıda istenenleri bulunuz. Burada ne diyor? F bileşke F, yani F içinde F, K eksi iki ise K kaçtır? Önce bakalım eksi ikiye kaç geliyor ona bir bakalım. Tersten gidiyoruz tabii ki. Eksi ikiye kaç geliyor? Eksi bir geliyor. O zaman şurası eksi bir. Şuraya eksi bir yazıyoruz. Buna şöyle düşünüyorsunuz. F K eşittir eksi bir. Şimdi eksi bire gelen eleman kaçtır? Bu tersten gidiyoruz her zaman olduğu gibi. Çünkü e, buradaki elemanı x ekseninden, bu taraftaki elemanı y ekseninden bakıyoruz. Şimdi y ekseninde eksi biri buluyoruz. X ekseninde kaça gitmiş ona bakıyoruz. Bakıyoruz eksi beşe gitmiş. O zaman k eşittir eksi beş yazıyoruz. Diğerine bakalım. F eksi bir virgül kapalı iki açık aralığı eşittir a'ymış. Buna göre a kümesini bulunuz. Şunu yapacaksınız. X ekseninde eksi bir, yani şuradan ikiye kadar şurası. Bu aralık y ekseninde kaça gider ona bakacaksınız arkadaşlar. Hemen bakalım. Eksi bir x ekseni, y ekseninde eksi ikiye gidiyor. Sonra burada bir boşluk veriyor grafik. Yani bu aralık için normalde şurada bir görüntü var ama bu görüntü eksi bir ile iki aralığında olmadığı için onu almıyoruz. O zaman ne yap? Devam edelim. Burada bir boşluk verdi. Sonra bu aralık bakıyoruz. Y ekseninde grafiğimiz şöyle gidiyor. Yani görüntümüz şu aralığa geldi. O zaman yazalım. Sıfırı alıyor. Sıfırdan ikiye kadar şu aralığımızı aldık. İki elemanını almıyoruz çünkü burada bir boşluk var. Şu aralığımızı aldık. sıfır iki aralığı. Sonra birleşim şurada bir eksi iki elemanını da almıştı y ekseninde. Eksi ikiyi de dahil ediyoruz. Bu da B şıkkının cevabı. Şuraya yazalım. Niye buraya yazdıysak? sıfır virgül iki bileşim eksi iki. Sonra arkadaşlar C şıkkına bakacağız. Şuraları siliyoruz. Tamam. Burada şey de gitti. Gitti, gitti. Şimdi F B eşittir sıfır virgül iki koşulunu sağlayan B kümesini bulunuz diyor bize. Burada da arkadaşlar y ekseninde bu sefer bu taraf e, karşı taraf y ekseniydi. Y ekseninde şu aralığı işaretleyelim. sıfır iki aralığı şurası.
Bu aralığı işaretledik. Bu aralığı şöyle iki taraftan da uzatalım, keselim grafiği şu şekilde. Kestik. Şimdi nerede başladı? Sol taraf eksi dört ile başladı. Eksi dört kapalı virgül. Sonra ilk kestiği nokta şurası. Burası da x ekseninde eksi üçe karşılık geliyor. Eksi üçte kapalı. Şu aralığı atlıyor. Sonra eksi iki ile başlıyor. Birleşim eksi ikiden eksi bire kadar eksi bir dahil. Sonra birleşim eksi birden, şimdi burada grafik yine boşluk veriyor bize. Eksi birden üçe kadar. Şöyle şurası. Bu kısmı da yazacağım sonra. Eksi birden üçe kadar. üç kapalı. Burada eksi bir açık olacaktı. Orayı düzeltelim. Çünkü burada eksi bir gördüğünüz gibi açık. Burada eksi ikiye gidiyor ama bizim y eksenimizde sıfır iki kapalı aralığına bakmamız gerekiyordu. Bu şekilde yazıyoruz. Şimdi geldik dördüncü soruya. Dördüncü soruda aşağıda gx, hx, px fonksiyonların grafikleri verilmiştir. Gx eşittir sıfır, hx eşittir sıfır, px eşittir sıfır denklemlerinin gerçek sayılar kümesindeki çözüm kümelerini bulunuz diyor bize. Şimdi bunlar eşittir sıfır ise x ekseninde grafik kaça kesmiş ona bakacaksınız. Bakın A şıkkına bakalım. X ekseninde şurada kesmiş, sıfırda kesmiş, birde kesmiş ve ikide kesmiş. Bunları küme içinde yazıyorsun. Eksi bir virgül sıfır virgül bir virgül iki diyorsun ve kümeyi kapatıyorsun. Cevabı bu şekilde bulduk. Şimdi B şıkkında ise x ekseninde grafik ne yapmamış? Dokunmamış, yani kesmemiş. O zaman burada cevabımız boş küme olacak çünkü elemanımız yok. Geldik C şıkkında x ekseninde sadece grafik sıfır virgül bir aralığında kesmiş. Bu aralığı da yazarsak sıfırda içi dolu nokta olduğu için kapalı, sıfır kapalı. birde de boşluk olduğu için açık yapacaksınız. sıfır virgül bir diyoruz, bir açık olacak. Evet arkadaşlar, bu sayfanın da çözümlerini bitirdik. Diğer sayfalarda görüşmek üzere.